Merhaba, ben Oğuzhan Kibar. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere endüstriyel tasarımlar konusundan bahsedeceğim. Tanım. Bir ürünün üç boyutlu şekil veya bu şeklin bir parçası ile ürün üzerindeki iki boyutlu süslemeler endüstriyel tasarım kavramı içinde değerlendirilmektedir. Endüstriyel tasarım bir ürünün dış görünüşünü ifade eder. Bu görünüş ürünün biçim olabileceği gibi çizgilerden, şekillerden, süslerden, renklerden ve çeşitli unsurlardan oluşan görünümler, görünüşler de olabilir. Ancak tasarımın korumasındaki görünüş ürünün teknik özelliğini kesinlikle içermez. Çoklu yasal koruma. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu madde iki. Estetik niteliği olmayan bilimsel ve teknik nitelikli endüstriyel tasarım ve projelerin bilim ve edebiyat eserleri arasında saymış ve izinsiz kullanımlara hukuk ve ceza davası açma yetkisi tanımıştır. Örneğin bir yazı aracı olarak bir bilye uçlu kalemin çizilerek ifade edilmesi ile herhangi bir resmi belgeye gerek olmadan eser koruması başlar. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'ndaki korumadan yararlanmak için fikrin eser sahibinin özelliğini taşıyan görsel ifadesinin oluşması ve ayrıca bilimsel ve teknik nitelikli olması yeterlidir. Endüstriyel tasarım ve projesi olarak adlandırılan kavramın bir ürün olarak uygulanmasına gerek yoktur. Endüstriyel uygulamanın eser olarak korunmasını etkilemeyeceği yasada belirtilmiştir. Henüz kamuya sunulmamış tasarımlarda eser sahipliğinin kanıtlanması bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Eser sahibinin eser sahipliğini kanıtlayacak önlemleri kendisinin alması gerekir. Korumanın ölçütleri. Tasarımın tescil edilerek korunması için yeni ve ayırt edici niteliğe sahip olması gerekir. Bu iki ölçüt tasarımların beş yüz elli dört sayılı endüstriyel tasarımın korunması hakkında kanun hakkında kanun hükmünde kararname hükümlerine göre tescil edilerek korunmasının ön koşuludur. Tasarımcının tasarladığı tasarımı veya tasarımın uygulandığı ürünü sergilemek, satmak, yayın yoluyla tanıtmak ve benzeri yöntemlerle kamuya açıklanması durumunda kamuya sunulmuş tasarım söz konusu tasarımın tescilinin ölçütlerinde olan yenilik kamuya sunuluş ile ortadan kalkar ve tasarımın tescili olanağı kalmaz. Hoşgörü süresi. Hoşgörü süresi olarak adlandırılan süre başvuru tarihinden önceki on iki aylık süredir. Bu sürede içinde kamuya yapılan sunuşlar tasarımın yeniliğini etkilemez. beş yüz elli sayılı karar hükmünde karar, karar, karar hükmünde kararnameye göre madde sekiz. Koruma talep edilen bir tasarım başvuru tarihinden önceki on iki ay içerisinde veya rüçhan talebi varsa rüçhan tarihi itibariyle tasarımcı veya halefi veya bu kişilerin izni ile üçüncü bir kişi tarafından kamuya sunulur. Veya tasarımcı veya halefileri ile olan ilişkinin suistimali sonucu kamuya sunulursa bu açıklamayı altıncı ve yedinci maddenin çerçevesinde tasarımın yeniliğini ayırt edici niteliği etkilemez. Tescilli başvuru gerekleri, başvuru dilekçesi, tasarımı hakkında nasıl elde edildi beyanı, tasarımın görsel anlatımı, tasarımın açıklanan tarifname, başvuru ücretinin ödendiğini gösteren banka dekontunun aslı, vekil tayin edilmişse vekaletname, Başvuru sonrası işlemler ve süreler. Endüstriyel tasarım tescil için yapılan başvurular T P'de, dilekçede bilgilerin yeterliliği, tasarımcının beyan edil-, edilmediği görsel anlatımının uygunluğu, başvuru ücretinin ödenip ödenmediği ve benzeri şekiller koşullar açısından incelenir. Bu inceleme sırasında tasarımın yeniliği veya ayırt edici niteliğinin konuları incelenmez. Tasarımın başvurularının yalnız şekil şart açısından incelendikten sonra tescil edilerek yayınlanır ve altı ay süreyle üçüncü kişilerin itirazlarına açılır. Tasarımın yeni olmadığı ve ayırt edici niteliğe sahip olmadığına ilişkin itirazlar enstitü tarafından incelenerek değerlendirilir. Endüstriyel tasarımların korunması başvuru tarihinden itibaren beş yıldır. Bu süre tasarım belgesi sahibinin yenilemeyi talep etmesi koşuluyla her beş yıllık dönemler halinde yirmi beş yıla kadar uzatılabilir. Ulusal, bölgesel, uluslararası tasarım tescil sistemleri. Buluşlar ve markalar olduğu gibi endüstriyel tasarım tescillerinde de koruma ulusal niteliktir. Örneğin Türkiye'de yapılan bir tasarım tescili yalnız Türkiye sınırları içerisinde korunur. Korumanın diğer ülkelerde de olması için her ülkede başvuru yapılması gerekir. Paris Sözleşmesi hükümlerine göre Türkiye'de yapılan başvurunun tarihinden itibaren altı ay içinde üye ülkelere başvuru yapmak ve rüçhan hakkı talep etmek mümkündür. Bu durumda Türkiye'deki başvuru tarihi ile diğer ülkede yapılan başvuru tarihi arasında sürede aynı tasarım için başkaları tarafından yapılan başvurular geçersiz sayılacaktır. Ayrıca söz konusu sürede tasarımın kamuya sunulması yeniliği etkilemeyecektir. Tasarımların son kullanıcı için görünür olması bir kural olarak bazı düzenlemelerde belirtilmiştir. Örneğin topluluk tasarım tüzüğünde tasarımın normal kullanımı sırasında görünür olması gerektiği ve normal kullanım ise son kullanıcı tarafından kullanmak anlamında olduğu vurgulanmaktadır. Örneğin bir radyatör içinde yer alan konvektör tüketici için görünür değil. Radyatör üretmek için konvektör satın alan bir sanayici yani son kullanıcı için görünür nitelikteki söz konusu mahkeme kararının olduğu gibi bir yorum yapıldığında konvektör tüketici için görünür değildir. Bu nedenle korunmaz şeklinde yanıltıcı bir sonuç ulaşabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.